Bu kadar uzun daha hiç sürmemişti. Avusturya'da 5 aylık görüşmelerden sonra yeni hükümet kuruldu. ÖVP, SPÖ ve NEOS partilerden oluşan koalisyon büyük değişiklikler getirdi. Özellikle göçle ilgili ve başörtüyle ilgili. Göçle ilgili başlayalım. Göç politikasında yeni hükümet göçmenler için daha sıkı kurallar getirdi. Bu sözlerle bunu açıkladılar. Kim uzun süre burada yaşamak istiyorsa bizim değerlerimizi benimsemeli, Almanca öğrenmeli ve çalışmalıdır. Bu yüzden göçmenler için zorunlu bir uyum programı getiriliyor. Program ilk günden itibaren başlayacak ve 3 yıl sürecek ve bu süre boyunca sosyal yardımlar azaltılacak. Ayrıca iltica başvurusu reddedilen kişiler daha hızlı sınır dışı edilecek. Gelelim başörtü yasağına. 14 yaş altındaki kız çocukları için başörtüsü yasağı getirilecek. Hükümet minder yaşta olan kız çocuklarını korumak için bu yasağı anayasaya uygun şekilde hazırlayacak. Okullara cep telefonu yasağı da getirilecek. Öğrenciler ders saatlerinde telefon kullanamayacak. Amaç dikkat dağınıklığını önlemek ve akademik başarıyı arttırmak. Ekonomiyle ilgili, fiyat artışlarıyla ilgili de bunlara karar verildi. Hükümet artan yaşam maliyetleriyle mücadele etmek için önlemler alacak. Özellikle ev, kira fiyatlarının aşırı yükselmesini engellemek ve daha uygun fiyatlı konut projeleri geliştirmek için yeni politikalar uygulanacak. Tabii ki bu değişiklikler Avusturya'nın geleceğini önemli şekilde etkileyecek. Muhtemelen Almanya'da da benzer değişiklikler, benzer yasalar, benzer kararlar alınacak.